Patlama bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çakma Gameboy kutu açılımı yapacağız. Yolda geçerken bir dükkanda gördüm. Dedim ki alırım, videosunu çekerim. Bir dükkandan aldım. Burada rengiyle galiba bu şeyi hani nereden olduğunu kapatmışlar. Benim de işime gelir. Hiç zaten gereksiz. Bu çakma Game Boy'un adı E9 E9000 99999. Burada da yazıyor. İçinde bildiğiniz atarı matarı var. Bilmiyorum, ben daha açmadım içinde. İlk kez videoda açacağız. Umuyorum çalışıyordur. Çalıştığından da pek emin değilim. Oradakiler çalışıyor dedi ama yani tabii ki çalışıyor diyecek. Şimdi hemen şuradan nereden açıldığını bulalım. Şurada bir bantı var. Hemen bantını şöylece keselim. Alalım. Hiç öyle makas falan uğraşmaya gerek yok. Dur. Ne zarar vereceğiz. Yukarıdan aldık bantımızı. Açalım. Oldu. Bantımızı da açtığımıza göre şuradan hala biraz bant kalmış. Sağlam paketlemişler ama bantını da çıkarmayı başardım sonunda. Hemen çıkartıyorum. Evet, kutudan zaten büyük ihtimal sadece şey çıkar. Ürün çıkar. Hemen evet, bir tane naylon poşete sarmışlar. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Sonuçta fiyatı 150-200 civarında. Uygun yani. Hemen şöyle şundan çıkartalım ve evet. Pil tabii ki de takılı değil. Pilini kendimiz takacağız. Ufak kalem pille çalışıyor. Hemen öncelikle gördüklerimi söyleyeyim. Ekranı yani normalde biraz daha büyük olmasını beklerdim. Küçük olmuş olsun. Zaten yani geçmiş retro oyun konsolu. Bakalım. Güzel. Tabii ki de şu an çalışmıyor. Tuşlarına bakıyorum. Yani o kadar kötü değil. Normalde hani böyle çok plastik olur. Yön tuşları falan kalitesiz olur. O kadar kötü değil. Tabii yani bir öyle kaliteli bir şey de değil. Öyle hiç öyle bir şey beklemek lazım değil. Ama o kadar kalitesiz plastik de değil yani. Sağlam arkadaşlar. Sesi bakalım. Evet, hemen işte yön tuşlarımız var burada. Burada rotate tuşumuz var. Bu zaten Atari artık yani belli. Tetris galiba. On off tuşumuz var. Konsolumuzu açıyor. SP var. Sound ses tuşumuz var. Reset tuşumuz var. Bakalım arkasında şuradan ses çıkartmasını sağlayan yer. Burada da pil yeri. Hemen pillerini takalım şöyle.
Oh pardon, bu büyük kalem pil istiyormuş. Hemen ben getireyim kalem pilleri. Evet arkadaşlar, hemen getirdim büyük, büyük kalem pillerimizi de. Şöyle taktım. Evet, hemen bir slogan gibi bir şey gösterdi. Şaşırdım bir anda, hiç beklemiyordum bunu. Evet, hemen ekranımız açıldı. Daha oyunu off tuşuyla oyunu başlatılıyor herhalde. Burada işte reklam gibi 99 in 1 sloganı galiba konsolun. Yanında işte bazı levelleri var, speedleri var. Yani oyun bilgilerini gösteriyor. Ağır değil. Güzel. Ekranın görünürlüğünün gelecek olursak yani evet, görünüyor çok rahat ekran. Işık falan. Şu anda ortam karanlık yani. Karanlık bir ortamdayız. Ve öyle çok büyük bir, çok rahat görünüyor hatta. Yani çok hiçbir şeye gerek yok. Işık olsa ışıkla deneyelim hatta. Evet, ışıkla da çok rahat gözüküyor. Kapatalım ışığı. Evet, şimdi isterseniz azıcık oynayalım. İçindeki oyunu anlamış oluruz. Yani belli. İşte Tetris ama on tuşuna bastığınızda bir size ses çıkartıyor. Bakalım oyun nasıl başlıyor? Heh. Nasıl bir oyunmuş bu? Ha. Evet. İçinde sadece tek bir oyun yok. Sound'la sesini kapattım. Çok kötü bir sesi vardı. Şu anda arabalardan kaçtığımız bir oyun. Ah, çarpmamaya çalışıyoruz. Güzel, sevdim. Hemen farklı bir oyun açalım. Bunlar bize ateş ediyorlar. Bunlardan kaçalım. Böyle bir oyunumuz var. Bakalım. Şunun sesini kapatıyorum arkadaşlar hemen. Bakalım farklı oyunlarımız var mı? Az önce oyunu değiştirdim ama nasıl değiştirdim onu bulamadım.
Bakın sesini açtım. Evet, oyunu nasıl değiştirdiğimizi tam olarak bulamadım. Ben onu bir anlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ufak bir süre. Hemen ben onu anladığımda tamam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyunları nasıl değiştireceğimizi buldum. Başta el konsolunu, Game Boy'u, çakma Game Boy artık ne diyorsanız açınca seçmeniz gerekiyor. Sesini kapattım hemen. Şuradan. Evet. Şunun sesini kapattım. Böyle A, B, C, D diye böyle oyunlarımız var. Bu böyle pong gibi buradan sektirip duvardan kırıp onu tekrar karşılamaya çalışıyorsunuz. Bu da karşı botla oynanan pong. Yani böyle bir sürü oyun var. Hepsinde mesela rastgele bir G. Ha, bu araba oyunu mesela. Ama bu farklı. Ha, bu onda arabalardan gelmek yerine kaçıyorsunuz. Bakın bu güzel. Evet. Seslerden hiç memnun değilim. Kapatıyorum o yüzden. Çok kötü yani. Abartmışlar. Gerek yoktu böyle seslere. Şuradan sağ sol yapıyorsunuz. Güzel. Güzel. Evet, bu oyunu da beğendim. Resetliyoruz. Yeni oyunu seçeceğiz. Şu oyunu deneyelim. Diğerlerini bulmaya çalışıyoruz. Hemen. Şunu mesela vurdum. Aşağıda bir uzay gemisi var. Kaçırdım. Yani eğlenceli oyunlar. Tabii yani çok büyük bir şey beklememek lazım. Geçmiş. Çakma bir oyun konsolu. Game Boy'da da zaten böyle oyunlar vardı. Allah. Öldüm. Böyle oyunlar var. Yani çok da bir şey yok aslında. Olmasın da zaten yani. Gerek de yok. Güzel. Ben beğendim. Fiyat performans bir ürün. 150 TL dediğim gibi. Yani 150 TL'ye insanı eğlendirir. Zaten artık ne bekliyorsunuz ki? Zaten piyasada böyle el konsolu kalmadı ki. Steam Deck. Yani böyle el konsolu kalmadı. Zaten gerek yok. Yani geçmiş. Evet, oyun konsolu. 150 TL bence bunun için iyi fiyat. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.